Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok yorgun gibiyiz. <laughs> Ay, çocuklar koştura koştura geç kaldık okula. Uykuda kalmışız. Oradan temiz havaya alınca bugün uykuda kalmışız. Neyse, yetiştiler okula. Onlar hemen okula yetiştiler. Evdeyle bir abi şey Bilal'ı. Havin daha yatıyordu, onu biraz daha geç götürürüm. O biraz uyusun. Onu Kindergarten'a biraz daha geç götürürüm. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yağmur biraz atıştırıyor ama hava güzel. Yağmur yağıyor ama böyle yağmış ama yine de sıcak bir hava var. Ah, şurada bir oturayım. <clears throat> Öyle. Bir kahvemi de alsaydım şurada içeride var. Öyle. Hadi sonra görüşürüz. Hı? Bu da benim havinim. Sıra havinimde. Onu da getirdim kindergarten'a. Morgen. Havin. Havin. <laughs> Havin anneye bak. Bir kere. <laughs> Cadı. Arkadaşlar tekrar merhaba. Çocukları okula götürdüm. O faslı geçirdim. Geldim eve, bir üstten toparladım. Çocuklar malum sabah okula giderken ev savaş alanına dönüyor hele. Hivda'dan dolayı şey yapıyor, bir saçını tarıyor, bir şöyle yapıyor. Her tarafı dağıtıyor. Elbiseleri beğenmiyor. Neyse, lafın kısası etrafı bir toparladım üstten. Şimdi dedim hemen yemeği ocağa vereyim. Sonra bir evi robotu da çalıştırdım. Lavaboları da silerim. Paspası yapmayacağım bugün çünkü omuzum ağrıyor biraz. O yüzden zorlamayacağım kendimi. Paspas artık inşallah yarın yapabilirim. Bugün de ciğer yapacağız. Dün işte kebaba gittiğimiz için ciğer öyle kaldı. Hani öyle dolaba koymuştum. Daha şey olmadan hemen ciğeri doğrayıp onu bol soğanla, biberle kavuracağım, kızartacağım. Onu hazırlayayım. Sonra işimle dışarıda işimiz var. O yüzden ben işlerimi bitireyim. Her an o arayabilir. Öyle. Ben şimdi ciğerimi doğrayayım. Bir yandan vallahi çayı, kahvaltıyı topladım. Çay içemedim fazla. İşte o yüzden demişim hemen hem doğrayayım hem de çayımı içeyim. Böyle ciğerleri. Şöyle bir tenceremde yapacağım. Şöyle tava şeklinde.
Siz yapıyor musunuz bilmiyorum, nasıl yapıyorsunuz. Bazıları unla yapıyor. Biz öyle yapmıyoruz yani. Eşim sevmiyor. Arnavut ciğeri diyorlar değil mi ona galiba benim bildiğim kadarıyla. Biz klasik bildiğimiz gibi annemiz nasıl yapıyorsa öyle kızartıyoruz. İşte önce bol suyla yıkıyorum doğrayıp. Ondan sonra biraz kızartıyorum. Suyu zaten ilk başta suyunu bırakıyor. O su çekildi mi soğan ekliyorum. Biber ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Biraz yağ azsa yağ ekliyorum. Tekrar kızartıyorum. O kadar. İsteğe bağlı. Bizim klasik şeyimiz bu. Keşke biraz et de fazla bıraksaymışım da. Bu da böbreklere. Böbreklerini közde çok seviyorum. Dün unutmuşum. Yoksa dün götürürdüm. Közde çok seviyorum aşırı. Ama işte unuttum. Neyse. Şimdi biraz ara daha verirsem kötü olur. Çünkü ben dedim buzluğa koymayayım. Hemen yapayım. Çünkü ciğer buzluğa girdi mi pek iyi olmuyor. O yüzden hemen dedim bugün yapayım. Yemekten bugün de böyle yırttım. Zaten çocuklar yemez kesinlikle, onu biliyorum da işte. Onlara da belki biraz makarna haşlarım sade. Sonra şeyle yerler, yoğurtla, mayonez ile. Ciğere gel, ciğere. <laughs> Ay. Soma ekmeğiyle çok güzel oluyor. Ben pek sevmiyorum ama tabii ki yine de yiyorum yani. Böyle ciğer olsun olsun diyen biri değilim. Ama yaparsam da yerim. Kendime başka bir şey hazırlamam. Biraz et, ben öyle düşünmedim. Biraz et ayırsaydım, bunun içine atsaydım. Şimdi mesela beraber kızartırken valla ben etleri seçer yerdim. Ama valla şimdi buzlukta hiç eriniyorum gerçekten. Çocuklara da hemen makarnanı vereyim. O da bir yandan haşlansın, oyalanmayayım. Günler çok kısa gerçekten. Nasıl zaman geçiyor, nasıl sabah oluyor, nasıl akşam oluyor anlamıyorum. Gerçekten zamanla yarışıyoruz. Aslında giden ömrümüzden gidiyor da işte. Gidişat işte. Geçim sıkıntısı, derdi, iş, güç, çoluk, çocuk derken ömrümüzden gittiğini unutuyoruz. Aman bir an önce zaman geçsin çocuklar büyüsün diyoruz. Oysa biz yaşlanıyoruz işte. Zamanla yarışıyoruz resmen. Öyle.
Ben böyle iş yaparken çay kahve içmeyi çok severim böyle. Bu elimi bulaştırmadım bu arada. Bu elim temiz. Buna da çay tutuyorum. Seviyorum böyle işlerimi yaparken çay kahve içmeyi, yemek yaparken yani. Ben bunu bir doğrayayım, sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar suyunu değiştirdim. Şöyle bir o dibindeki suyu yıkadım. Döktüm. Tekrar bir su döktüm ciğere. Bu tekrar suyla, o kalan suyla pişer. Suyu çekti mi tuzunu atacağım. Ondan sonra böyle soğanımı, biberimi atarım. Bu şekil biraz yağ koyarım. Böyle tuzunu, karabiber, pul biber ve karabiber ekleyeceğim. Üçlü bu. Bir de sıvı yağ biraz. Şu şekilde. Önce biraz suyunu çeksin. Böyle. Pul biberimi de attım. Az bir şey de karabiber, yani çok atmayacağım. Şu şekil, yani çok atmayacağım. Bir çay kaşığı kadar. Yani yarım çay kaşığı kadar yeter. Tuzu attım zaten. Böyle. İyice o suyunu çekti. Ciğer suyunu çekti. Şöyle bir de iki tane tahta kaşığıyla iki kaşık da büyük yani sıvı yağımı ekledim. Böyle. Mis gibi görünüyor gerçekten. Size bir göstereyim. Yanına da bir maydanoz salatası. Yani şöyle. Hatta biz eskide küçükken okula giderken 23 Nisan'da, 29 Ekim'de, daha ilkokuldayken yani öyle şey festivallerde genelde dürüm satarlardı. Böyle çok o dürümün tadı hala damağımda yani. Hiç ne yesem yiyeyim aynısı olmuyor. Şimdi o koku geldi bana. Ama o dürümlere gerçekten hem şey koyuyorlardı, ciğer hem de normal et. Gerçekten o tat hala damağımda. Şimdi bunun kokusu da o günleri bana hatırlattı. Sizde de oluyor mu öyle şeyler bilmiyorum ama bende çok oluyor. Şöyle bu soğanımı, biberimi de ekleyeyim.
Oh, mis gibi. Oh, oh, oh. Daha ne olsun değil mi? Mis mis. Böyle. Bu tencerelerim de artık gerçekten az oluyor bana. Yani az derken küçük değil de yani yetmiyor. Benim Türkiye'de dairemde tencere setim var. Görümcem almıştı. Gülistan sağ olsun ev hediyesi diye. Galiba bu sene onu getiririm. Çünkü Türkiye'de fazla dedim hani onu orada kullanayım ama gerçekten orada da hiç yemek yapmaya zamanımız olmuyor. Hep dışarıya çıkıyoruz. Daha iyi oluyor gerçekten sıcakta yemek yapmak çünkü eziyetli. Burada yapalım, burada da hazır yiyelim, ne yapalım. Öyle. Hay içeriye de büyük sinek girdi. Hemen kokusunu nasıl aldı, hemen nasıl geldi anlamadım. Şimdi bu soğanlar, biberler etle beraber bir güzel bulursun ciğerle. Onlar zaten ölür, küçülür. Kapağımı da kapatayım. Böyle o pişmeye dursun. Ben de öbür işlerimi halledeyim. Hatta biraz da böyle toz biber atacağım. Böyle rengi daha güzel olsun. Hem lezzeti hem rengi. Böyle. Diğeri acı olduğu için, yaprak biber acı olduğu için, pul biber yani fazla koyamadım. Böyle. Sıçradığına göre misafirim geliyor acaba. <laughs> Sıçrarsa yemek öyle derler. Böyle. Yağ aslında biraz eksik ama eşim yağdan nefret ediyor. O yüzden yağ koymayacağım. Böyle somun ekmeğiyle. Arkadaşlar. <clears throat> Şöyle çocuklara biraz az bir şey böyle makarnayı verdim ocağa. Ve makarnayı haşlarken biraz az bir şey sıvı yağ ve tuz ekliyorum. Lezzeti daha güzel oluyor sade yediklerinde. Hatta sonra tereyağı da ekleyebilirsiniz. En sonunda suyu bittiğinde az bir tereyağı kızdırıp yani kavurup dökebilirsiniz. Güzel oluyor. Bu da ciğerim. Ciğerim, ciğerim. Vallahi ciğer harika oldu gerçekten. Enfes oldu. Eşim geldiğinde bir 5 dakika geldi. Tadına baktı, dedi çok güzel. Bu böyle hazır. Makarnanın altında kısayım. Bu da böyle kaynasın ama taşma. Ocağımın üzerini temizledim. Lütfen taşma. Şöyle altını bir kısayım. Öyle temizliğimi de yaptım. Bir depo çamaşır daha hala yıkanıyor. Ortalığı böyle toparladım.
Bir depomu da serdim. Vallahi gerçekten çamaşır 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 sonu gelmiyor. <laughs> Ah, bir de dün pikniğe gidince daha çok oldu tabii ki. Burada da kurutma çalışıyor. Yani kurutma yetmedi. Dedim kurutma yetiştiremez. En iyisi bir dışarıda kurumaz hepsi. Yani çamaşır çok tele sığmaz. Birazını kurutmaya attım. Bu da ben sabah çiçek topladım. Böyle güneş gelince çok sıcak oluyor arkadaşlar. Sabah böyle çiçekleri yolda gördüm. Çok hoşuma gitti. Böyle biraz dedim mutfağımda güzel dursun. <laughs> Ama ben güneşe gelemiyorum gerçekten. Şöyle yapayım vallahi. Güzel değil mi? Vazoyu bulmadım, hemen bardağa koydum ama vazomu koymam lazım. Neyse hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Maske.
Kirinden haberi yok. Dudağına ruj yapmış hanımefendi. Yürü yürü, baba bekliyor. Geldim Havin'i almaya. Yine güneş çıktı. Bir yağmur yağıyor, bir güneş çıkıyor. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Vücut da şaştı ne yapacağını. Bu kız yorulmuş ya, bakayım. Neredesin? Neredesin?
Hadi.
Oy, ben senin derine kurban olayım mı? Ben ne yiyeyim, ne yiyeyim? Hadi yürü gidelim o zaman, arabada yersin. Ya baba bekliyor, burası sıcak. Kocaman bahçe. Vallahi. Ya ne güzel kocaman bahçe. Böyle bahçeli evleri çok seviyorum. Mis gibi çiçekler. Çiçeklere bak, ne güzel. Rengarenk. <laughs> Bu silikon. Keçiler yer. Türkiye'de keçiler bunu yerdi. Biraz turluyoruz. Havin'le, Hasan'la. Arkadaşlar şu ağacı size göstereceğim. Küçücük. Ve elmalar olmuş. Görüyorsunuz değil mi? Yani Havin'in boyunda neredeyse ağaç. <laughs> Küçücük. Ama artık elmalar olmuş. Şuna da domates ekmişler. Çilek. Şuna çilek, soğan.
Bahçeler. Almanya'da bir bahçem olsun isterdim.
Efendim baba?
Arkadaşlar Havin şeker yiyor. Dişleri çürüyecek ama. Arkadaşlar geldik Serpil Can'la bir serinlemeye. Aha. Serpil Can'la bir ice yiyelim. <laughs> Ice'ı da geçtik. Çok kalabalık, çok çok kalabalık ve çok sıcak. Abimle geziyoruz. Hava bayağı sıcak. Serpil Can'la dondurma yedik. Biraz geziyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Havin biz iyi miyiz? Evet. Havin'im sabah başka kombindi. Şimdi başka kombin. Çok sıcak. Sabah soğuk. Öğlenden sonra sıcak. Öyle. Hadi sonra görüşürüz. Vallahi sonra da geldik. Biraz yürüdük Serpil Can'la. Şimdi de dedim bir kahve içeyim. Tam bunu sen yiyebilirsin. Yemeyeceksin bisküvit. Tamam sen bilirsin. Neyse dedim şimdi bir cappuccino içeyim. Serpil de gitti ki Zerda'yı Kindergarten'e alsın. Biraz sonra o da gelir. Öyle. Oh şimdi de bir kokteyl içelim. Tabii ki alkolsüz. <laughs> Ay, düşüreceksin, dökeceksin. Aynen aynen. Dur ben sana meyve vereceğim annem. Dur. Böyle olmaz. Bunları çocuklar içemez. Böyle meyvelerini yiyin. Alın bakalım. Oh buz gibi. Hadi bize afiyet olsun. Böyle şimdi maç başladı. Almanya maçı. Herkes restoranların önünde maçları televizyonlarını kurmuşlar. Maç izliyorlar. Öyle. Hadi gidelim.
Almanya bir de neydi bugün?
Almanya bir de öbürünü de valla bilmiyorum. Havin gel, Havin gel. Bir de kendine biraz makarna alacak. Gel. Hadi bakalım Hivda da kendine makarnasını alsın.
Şimdi makarnası.
Evet çok seviyor hanımefendi. Televizyonun önüne geçiyoruz. Millet bize bakıyor. <laughs> Gel. Şurada da ayrı oturmuşlar. Herkes televizyonu izliyor. Gelin gelin gelin.
Şey de indirmişti.
Kim? Opa Gül. İyi iyi. İndirsinler, faydası olur öyle. Televizyon. Bunlar indirmemiş nedense. Neyse Hivda şimdi şeyini yesin.
Ne yiyeceksiniz? Hivden makarna yiyecek. Spagetti gibi.
Evet, anne.
Hivde çok seviyor.
Ama tabii ki Gemüseli.
Gemüzeli spagetti yiyecek.
Ben
Bilal'ım da burada.
Sen bir şey mi yiyeceksin?
Asya İmbis'e geldik. Bakalım. Havin. Maç. Almanya maç. Almanya ve neresi de?
Mo, bilmiyorum.
Hun. Hun neresi bilmiyorum ki. Bütün restoranların önünde televizyon kurmuşlar. Büyük ekrandan izliyorlar. Arkadaşlar Almanya tabii kazandı. Kaç kaç? 3-0. 3-0.
En son 2-0.
Adamlar coştu. Coştular gerçekten her taraf.
Deutschland!
Bitti Bilal, Bilal, <laughs> Bilal.
Türkei! Türkei!
Ha, baba Türkei yok.
Ama o dün Türkei kazandı değil mi?
Dün evet.
Yay! Türkei ist die beste.
Gerçekten insanlar. Ben hiç bu futbolu sevemedim ya. Biz bir tur atalım dedik. Temiz bir hava alalım dedik. Bunlara denk geldik. <laughs> Neye uğradım şaşırdım. Havin gel. Hiç topu, futbolu sevmiyorum gerçekten.
Ben seviyorum, bakmayı seviyorum.
Ha,
Havin gel.
bu kadar insan nasıl sığmış oralara ya? Tövbe tövbe.
Paralı.
Bura paralı mı? Büyük ekran mı indirmişler? Ha.
Girişi kaç euro baba?
Büyük bir ekran televizyon.
Girişi 3 euromuş anne.
Söyleyeceğim. Bırak söyleyeceğim buna.
Ne diyor?
Söyleyeceğim.
Niye ben kıza aşık oldum?
Yok ben bu kıza aşık oldum diye.
Hangi kıza?
Ha şuna.
Tövbe. Yüzünü boyayan kıza. Tövbe yarabbim. Bilal. Şşt. <laughs> Ay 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 vallahi topla. Ay vallahi bunların bu top heyecanı nasıl bir şey hiç anlamamışım.
Çok güzel.
Hiç ilgimi çekmiyor, ilgimi çekmiyor da. Saçma geliyor ya bir topun peşinde koşma. <laughs> Bilal seviyor oynamayı, Bilal'ı götürüyorum ama kendim yani benim şeylerim arasında yok, ilgimi çeken hobilerim arasında yok yani. Yürüyüşü geri eşim bıraktı. Kaynımın dükkanına doğru dedi gidelim. Bu sefer dedi tam şey maç bitti ya dedi bu sefer işleri olur. Hadi bakalım.
Artık anne yine başlar, biz bugün de yatamayız.
Evet bugün geliyor. Hala geliyor. Evet yemek yemeye gidiyorlar. O kadar bağırdılar. Enerjileri bitti.
Havin'e. Havin ne diyorsun Havin? Maçtan anladıkları yok işte, herkes yapıyor diye bunlar da küçük. Bir de bu şeyleri de yerde buldular. Heyecanlandılar. Bunlar da bağırmaya başladı. <laughs> Havin ne dedin?
Icardi.
Icardi ne Havin?
Icardi Türkiye'nin Galatasaray şeyinde oynuyor abi.
<laughs> Ay, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Havin ne dedin?
Deutschland.
Deutschland? Ne dedin? Ne bir daha söyle. Ne Havin? Duymadım.
Deutschland.
<laughs> Hadi yürüyün gidelim. Biraz tur atıp eve gidelim.
Deutschland.
Gel. Milletin bu heyecanına
Deutschland.
karıştık kalabalığın içine.
Fenerbahçe.
O ne geziyoruz?